Kim öldü abi?
Atatürk'ün öldüğü için çok mu üzüldün?
Evet.
Ağlıyor musun?
Ağlıyorum.
Anneciğim, Atatürk bizi kurtardı. Ondan sonra
Atatürk'üm öldü ama.
öldü, evet, ama kalbimizde yaşıyor. Ha, evet öldü.
Ama öldü.
Biz Anıtkabir'de onu ziyaret ettik, değil mi? Anıtkabir'e gittik. Bayraklarımızla. Atamızı ziyaret ettik.
Başka?
Onun yaptığı savaşları gördük, dinledik. Atatürk'ümüze ait kıyafetleri, kitapları, eşyaları gördük. Atatürk'ümüze saygı duruşunda bulunduk. Şimdi dönüyoruz Bursa'ya, değil mi kızım?
Evet. Bursa'da da var Atatürk.
Atatürk her yerde, Türkiye'nin her yerinde Atatürk'ün izleri var anneciğim. Bizi düşmanlardan kurtardı Atatürk. Çok mu sevmiştin Atatürk'ümüzü? Çok mu seviyorsun sen?
Evet ama ben onu çok seviyorum. <laughs>
Sen Atatürk'e bir şarkı yaptın mı?
Yaptım ama geldim de söylüyorum.
Anneciğim, Hiranur, anneciğim. Atatürk'ümüzün resmini görmüş müydün sen?
Görmedim.
Senin odana onun resmini asalım. Hep gör onun resmini, tamam mı yavrum?
Tamam.
Atatürk'ün en sevdiğini söyle.
Ama Atatürk'üme soracağım. Atatürk'üm bizim evimize geldi. Herkes gelsin bizim evimize, ondan sonra soracağım.
Tamam, üzülme anneciğim. Atamız bizim kalbimizde yaşıyor. Atatürk bizim kalbimizde yaşıyor. Sen de söyle, atamız bizim kalbimizde yaşıyor. Değil mi kızım? Değil mi anne? Anneciğim, anneciğim, Hiranur. Yine biz Anıtkabir'e gidelim mi?
Yok. Atatürk'ümün yanına gitmek istiyorum.
Tamam anneciğim. Sonra tekrar Ankara'ya geldiğimizde Atatürk'ü ziyaret etmek için Anıtkabir'e gideceğiz. Tamam mı yavrum?
Ama Atatürk'üm ölmesin bize.
Tamam anneciğim, ölmesin. Atatürk
Biz onu <laughs> kim öldürmüş?
hastalanmıştı.
Kim öldürmüş o zaman?
Kalbi durmuş.
Başka?
Ama bizim kalbimizde yaşıyor. Biz Atatürk'ü her zaman hatırlıyoruz, hiç unutmuyoruz. Atatürk yaşıyor. Değil mi?
Ama evi yok.
Evi var. Ben sana göstermiştim ya, Atatürk Orman Çiftliği'nde pembe bir evi var.
Orayı göstermiştim.
Hmm.
Çiftliğe gitmiştik. Hatırladın mı?
Onun çiftliğini mi?
Evet, Atatürk'ün çiftliğine. Orada hayvanat bahçesi vardı.
Ama, ama gerçek, gerçek aslanlara gitmedik, gerçek aslanlara.
Gerçek aslanlar da oradaydı. Faytona gezmiştik ya Atatürk Orman Çiftliği'nde. Atatürk orayı çok seviyordu. Biz de orayı gezdik değil mi?
Bak korkmasınlar. Ama
Anneciğim ağlama lütfen Hiranur. Hiranur bana bakar mısın? Bak şimdi ben sana Atatürk'ü tekrar göstereceğim. Hiranur. Hiranur. Atatürk'ü ben sana göstereceğim tekrar. Polatlı'ya geldiğimiz zaman Sakarya Meydan Muharebesi
Panoraması.
panoraması var. Orada Atatürk'ün heykeli var.
Atatürk nerede şimdi?
Atatürk şimdi Anıtkabir'de. Ankara Anıtkabir'de.
Ama hiç konuşmuyor bizimle.
Konuşacak anneciğim, konuşuyor. Nasıl konuşuyor? Orada hani e, askerlerin olduğu yer vardı ya, Atatürk'ün gerçek sesini dinlemiştik biz Anıtkabir'de. Canlandırmalar vardı hani orada. Atatürk'ün yaptığı savaşlar, kahramanlıklar anlatılıyordu. Atatürk'le beraber diğer komutanların yaptığı kahramanlıklar anlatılıyordu.
Hem de askerler gerçek.
Gerçek askerler vardı.
Gerçek.
Kımıldamadan duruyorlardı Anıtkabir'de.
Deminki de deminki hazır böyle böyle yürüyordu değil mi?
Evet. Askeri yürüyüş yapıyorlardı. Biz onları seyrettik.
Evet.
Anıtkabir'i ziyaret ettik. Saygıyla andık atamızı.
Ama Atatürk'üm şimdi nerede?
Anıtkabir'de anneciğim.
Ama görmedim.
Gördük anneciğim, orada resmini gördük, resimlerini gördük. Yaptığı kahramanlıkları dinledik.
Ama, ama ben hiç göremedim.
Efendim?
<laughs>
Ağlama. Atamızı hep anacağız. Her
Kalbimizde yaşıyor ama.
kalbimizde yaşıyor. Evet anneciğim.
<laughs> Ama kalbimizde.
Hiranur, bana bakar mısın? Bana bakar mısın anneciğim? Anneciğim. Anneciğim Hiranur. Hiranur güzel kızım, bana bak. Bana bak. Atatürk'ümüzü tekrar ziyaret edeceğiz. Tamam mı yavrum? Hadi arkaya oturalım. Yolculuğumuza devam edelim.
Biz Atatürk'ü ziyaret edeceğiz tekrar. Her Ankara'ya geldiğimizde Atatürk'ü ziyaret edelim, tamam mı?
Ama Atatürk bir daha ölmesin.
Anıtkabir'de. Ölmesin anneciğim, tamam. Atatürk.
Çünkü yazık ona ölmesi, ben onu kim öldürmüş onu bilmiyorum.
Anneciğim onun kalbi durmuştu. Saat dokuzu beş geçe on Kasım günü ölmüştü.
Ama ben öldüğünü görmedim.
O kalbimizde yaşıyor her zaman. Her zaman biz anıyoruz atamızı. İstiklal Marşı'nı söylüyoruz, andımızı söylüyoruz. Onun bize hediye ettiği bayramları kutluyoruz. Hiç üzülme, tamam.
Atatürk'ün doğum günü oldu mu?
bin sekiz yüz seksen birde onun doğum günü.
Ama ben kutlayalım.
Tamam, kutlayalım anneciğim.
Ama bir daha dövmesi yazık ona.
Tamam anneciğim, tamam. Ölmesin bir. Hep kalbimizde yaşasın. Tamam mı bir tanem? Tamam, ağlama artık. Tamam, ağlama anneciğim. Hiranur, Hiranur, Hiranur.